Merhaba arkadaşlar, ben Mustafa. Pyro Gaming'in yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Bugün FireShot adında yeni bir oyun oynuyoruz. Bu bir inceleme videosudur ama yani bu oyun bayağı güzel, seviyorum bu oyunu. Yani serisini ya yapmayı düşünüyorum. Oyunun serisini. P V E ve P V P adlı seçenekler var. P V P arkadaşlarınızla veya düşmanlarla karşı, yani grup çatışma halinde normal bildiğimiz savaş şeyi. P V E ise arkadaşlarınızla birlikte yapay zekaya karşı savaşıyorsunuz. P V E oynayalım. Alınabilir ödüller buradan. Her gün girince ödül geliyor. on beş gün giriş yapınca işte fazladan ganimet falan geliyor. Bunları alıyoruz. Şunu da alalım. Etkinlik varmış oyunda. Buradan ödül merkezinden günlük girişinizde böyle şeyler alabiliyorsunuz. Şu taraftaki şeyleri alamıyorsunuz ama oyunda V I P olunca buradaki şeyleri de alabiliyorsunuz. O gün içinde yani. O yüzden bayağı iyi. V I P para vermek istiyorum. Buradan cephanelikten silahlarınızı değiştirebiliyorsunuz. Oha, bana ne girmiş lan? Tamam, şunu koyalım bu slota. Şöyle. Tamam. O oyuna girelim. Şimdi bölüm hazırlık bölümü. Ha, tamam. Çöl şafağında kalmıştım ben aynen. Grup. Nasıl? Kahramanlarınız iki kat değil, bu haritaya giremez. O nasıl oluyor lan? O ne demek? Şimdi beceri puanı. He, aynen. Tamam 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 tamam. Tamam, şimdi hatırladım. Şöyle beceri uyanışı diye bir şey var. yüz yirmi üç tane.
En çok hangisiyle yaptıydım? Vücut uyanış diyor. Hah, bununla yapmışım. Mevcut uyanış yetersiz. Ee, altmış beş puan istiyor işte. İşte bunun da en çok bu şeyine uyuz kapıyorum. Yapıyorum. Buradan işte buradaki istediği görevleri yaparak sonsuz süre olarak bu silahları kazanabiliyorsunuz. Geri diyelim. Buradan o zaman şunu yapalım ya. Oyunu hep tek başıma oynamayacağım. Başkalarıyla beraber de oynayacağım. Şunlardan birini seçelim. En iyisi bu. Hmm. Evet, bakıyorum. En iyisi bu. Aynen aynen. Silahlar güzel. üç, iki. Benim de iki tuş takılıyor ya. Şimdi birazdan düşmanlar gelecek diyecektim. Ay ay. Geldi bana saldırıyor şimdi. Bunları bir alalım. Ha. Al mermi. Ona uyuz oluyorum ya. Geliyor dibimizde patlıyor böyle. Ha ha. Tabii ki oyun yani arkadaşlarınızla oynarsanız bin kat daha zevkli olur. Yani güzel oyun bence. Oynamanızı tavsiye ederim. Bu oyunun serisini yapacağım için yani tek görevlik videolar olacak. Yani bir görevi yapacağım, bitecek video orada. Hem beni fazla uğraştırmaz, hem de fazla fazla koyarım videoları. Yani bazen günde bir iki tane video gelir, iki üç tane. Yani değişebilir. Şunlar biraz hızlı koşuyor. O yüzden yani biraz sakat oynuyor. Bunlar arada bir hızlıca geliyorlar üstümüze. Böyle şaşırtabilirsiniz.
Arkadaşlar kesinlikle shift'e basıp koşmayı denemeyin. Koşmuyor boş boşuna yani. Yavaş yavaş gidiyorsunuz hatta. Shift'e basınca böyle yavaş gidiyor biraz. Ne lan? Bu roket atarları geliştiriyorduk ya oyunda. Tamir ediyoruz o zaman bunları ya. Ha, H'ye basıp değil mi? Bunu böyle tamir ettik. Aa, boss'a geldik herhalde.
Fire in the hole!
Ha, değdi ona değdi. Ah. Şerefsize bak. Gerçi basit o da. Şu Roket atarımızı patlatacak şerefsiz.
Grenade! Grenade!
Ah, indirdim indirdim. Ama o da şeyi aldı ya. Kötü oldu. Gerçi benim füzem vardı. Onu niye kullanmadım ki? Şimdi sohbet sırası değil. Hemen gidip savunma gereçlerini getir falan filan. Ana. Bak ya, mallık yaptım. Oyun basit yani, o kadar zor bir şey değil de. Yani gitgide zaten zorlaşıyor oyun. Yani bu tek kişilik şeyim diyor diyorum. Yoksa yani millet o kadar zor değil.
R P G, watch out!
Bunların hepsinin canı düştü şimdi. Bayağı oyun güzel yani. Grafikler falan canlı. Bayağı seviyorum yani oyunu.
En sevdiğim oyunlardan bir tanesi. Onu hemen tamir edelim. Ama yani tek başına oynayınca sıkıcı oluyor. Bizim kişiler, bizim çocuklar açık olmadığından ben de tek başıma saf saf oynuyorum. Abi iki tane geliyor bu kez. Gel lan buraya.
R P G.
R P G.
R P G.
Gördüğünüz üzere iki tane R P G attım. Ağzına tükürdüm.
R P G.
Bak ya, K S attı Kuzey Kulesi. Merkez bunların nasıl falan filan. Heh, bu boss işte. Onu bacaklarına falan sıkarak önce sakat ediyoruz, sonra kesiyoruz. Değil mi? Hapcan. Oh be. Bunlar o kadar basit ölmüyor şimdi. Hemen. Evet, geliyor. Şimdi.
R P G, watch out. R P G.
Oha. Hı. Bölümde takılabilirim arkadaşlar. Arkadaşlar sıçtım. Aha, geberdim arkadaşlar. İnşallah doğma hakkım vardır diyecektim. İşte kaybettim. Yani o kadar basit değil. İşte son boss. Böyle ağzınıza tükürebiliyor. O yüzden birkaç kişi olmanız lazım yani. Benim yanımda adam olmadığından tek başıma ağzıma tükürdüler benim normal olarak. Burada Ramazan kutlaması diye bir şey yemiş. Herkesin e, Ramazan bayramı kutlu olsun. İyi oyunlar, iyi eğlenceler. Hoşça kalın.